Merhabalar sevgili Lego severler. Yeni bir toplu paket açılış videosuna hoş geldiniz. Bugün sizler için Nisan iki bin yirmi ikide çıkmış olan setleri göstermek istiyorum. Ne yazık ki, e, bu ay, aslında ne yazık diyemeyiz. Geçen ay altmıştan fazla setimiz vardı. Bu ay az setlerimiz var arkadaşlar. O yüzden bu videomuz, e, fazla uzun sürmeyecek. Fakat bu videoda sizlere bu ay hangi setlerin inceleme videosunu, e, hazırlayacağımı da göstermek istiyorum arkadaşlar. Öyle bir, e, şey hazırladım. Öncelikle ilk, e, en yakın zamanda gelecek videolar Boba Fett'in, e, tronu. Bir tane Monkie Kid seti seçtim arkadaşlar sizlere, böyle bir ateş çemberi arkadaşlar. Bu sefer gördüğünüz gibi çoğunu hazırlayabildim arkadaşlar. O yüzden fazla uzun sürmeyecek. Lego City'den bu seti seçtim arkadaşlar. Bu da geçen ayın yenilikler videosu. Bu, e, Star Wars'ta geçen ay çıkan setlerden. Ocak iki bin yirmi ikide çıkmış olan Ultra, e, Ninja, e, Combo, e, robotun inceleme videosu gelecek. Ve küçük, e, bunlar da Mart ve Ocak iki bin yirmi ikide çıkmış olan küçük teknik setleri de göstermek istiyorum arkadaşlar. Onların da videosunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle, e, Avrupa'da Hristiyan bayramı, e, olarak Tavşan Bayramı için çıkan özel setleri de göstermiş oldum. Şöyle bir tavşanlı setler benim şahsen hoşuma gitti. E, Almanya'da on üç euro fiyatı, fiyatı. Şahsen hoşuma gitti. Küçük ama güzel. E, bu set arkadaşlar, e, sırf, e, altmış beş euronun üzerinde alışveriş yapınca veriyorlar. İki civciv, e, yumurtasından, e, çıkacak, e, gibi. Benim çok hoşuma gitti şahsen. altmış beş euroluk alışverişten itibaren bu, e, bildiğiniz gibi Lego Store'larda Almanya'da indirim olmuyor. Onun yerine böyle hediyeler veriyorlar. Şunu da kırk euroluk set için öncelikle kırk euroyu geçince hediye veriyorlar arkadaşlar. Ne yazık ki bunu normalde Türkiye'de bunları satın alabilme imkanımız var. Ama burada illa kırk euroluk alışveriş yapmam lazım ki bunu hediye etmeleri için. En, ne yazık ki bunları tek tek satın almaya imkanımız yok. Ben bunu, e, şey olarak görüyorum. En büyük setimizle başlayacağız arkadaşlar. E, Nisan iki bin yirmi ikide çıkan en önemli setimiz arkadaşlar.
Geleceğe Dönüş setinin e, arabasını, DeLorean e, arabasının arkadaşlar. Bunun inceleme videosunda bir karşılaştırma da yapmayı düşünüyorum. Bunun da inceleme videosu bu ay geliyor. Ve e, bunun hakkında sizlere e, sekiz dokuz ay evvel e, inceleme e, videosu hazır e, şey e, dedikodu videosu hazırlamıştım arkadaşlar. O, o onu da şimdi sonuçta sonunda çıktı. Bunu e, güzel hem inceleyeceğiz arkadaşlar beraber, hem de bu sefer bir delilik yapayım dedim. Sonuçta adım Çılgın Legocu. Bu sefer bir Playmobil'le karşılaştırmayı düşünüyorum. Playmobil'de de aynı araba var arkadaşlar. Tabi Playmobil fiyatı biraz değişik. Ben e, Playmobil'in fabrikası buraya tam e, beş yüz metre benim yaşadığım şeyde. Ben Almanya Nürnberg Fürth'te yaşadığım için arkadaşlar. O yüzden e, bir Playmobil'le Lego karşılaştırmasını yapmayı düşündüm. E, sonra e, çılgınlık yapayım dedim. Ne de olsa adım Çılgın Legocu. Ocak iki bin yirmi ikide çıkacak olan Marvel ro-, e, robotları vardı arkadaşlar. E, teknik arıza yüzünden hepsi Nisan'da çıktı arkadaşlar. Muhteşem güzel. Öncelikle bir Iron Man'imiz var. Mini figürlerimiz de var. Bunun da en yakın zamanda inceleme videosu geliyor. Ve hepsini bir arada göstermek istiyorum. Hatta bugüne kadar çıkmış olan bütün Marvel küçük robotları göstermek istiyorum. Muhteşem güzel bir Black Panther, e, setimiz var arkadaşlar. Çok güzel bir mini figürlü. Ve dört gözle beklediğim arkadaşlar Wolverine robotu. iki bin on dörtten beri arkadaşlar ne yazık ki Wolverine mini figürü yok. Çok sevindim. Zaten eski, e, şeylerde belli oluyordu. Wolverine'i gösteriyorlardı. Böyle eski Marvel setlerinde. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sizlere şunu da göstermiş olayım. Bu da, e, Spider-Man'le Green Goblin'in, e, şey robotları. Bunlar da, e, Nisan iki bin yirmi ikide çıkmış olan, e, setler. Dediğim gibi arkadaşlar bunların sizlere, sizlere güzelce hem inceleme hem de hepsini bir arada, bütün robotları bir arada bir videosunu hazırlamak istiyorum arkadaşlar. Ayrıca e, mini figür aksesuar, e, şey, e, çıktı arkadaşlar. E, Star Wars'ta üç mini figürlü oluyor. Marvel bu sefer beş mini figürlü. Benim çok hoşuma gi-, gidiyor arkadaşlar. Infinity Saga, e, şeyleri label'iyle beraber arkadaşlar.
Normalde inceleme videosunu yapıyorum fakat burada e, ki setli e, çoğu mini figürleri başka setlerde olduğu için hepsini gösterdiğim için bunun inceleme videosu gelmeyi e, yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Ancak fazla istek gelirse arkadaşlar. Bir de e, bu ay çıkmış olan arkadaşlar iki tane brick sketch'imiz var. Fazla tutulmadı bu brick sketch'ler ama benim bu Iron Man'le Miles Morales'in e, brick sketch'leri e, çok hoşuma gitti. En son e, Mickey Mouse'la Minnie Mouse'unki çıkmıştı. Ve e, şimdiye kadar bu e, yedinci ve sekizinci brick sketch arkadaşlar. E, bir kolektör olarak tabi ben de merak ettim ve hoşuma gitti. Marvel setleri bende hepsi olduğu için o yüzden e, ben de almış oldum. Bu kadar da arkadaşlar. Daha fazla e, setimiz yok e, şimdiye kadar. Daha Nisan iki bin yirmi ikide Jurassic World, dokuz tane Jurassic World seti çıkacak arkadaşlar. Ayrıca e, Star Wars setleri çıkacak fakat ayın yirmi dördünden itibaren çıkacak onlar da. O zamana kadar da gördüğünüz gibi sizlere epey inceleme videosu hazırlayacağım. Bu sefer yetiştirmeye bakacağım arkadaşlar. Ee, en yakın zamanda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.